Hey yo. Ne haber Prophet? Evet, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Asker bu tarafa!
En son Prophet'ı bulmuştuk. Daha doğrusu Prophet bizi bulmuştu. Biz de Prophet'ı korumuştuk. Öyle yani, o kadar.
Ekip Raptor siz misiniz?
Geriye kalanlar diyelim.
Binbaşı geleceğinizi söylemişti. Vay be, oradan çıkamayacaksınız sandık. İçeride bizimkilerden birini buldunuz mu?
O şeyin içi eksi iki yüz derece. Her şey gebermiş.
Doğru.
Yani insan olan her şey.
Ne buldunuz içeride? O şeylerde ne öyle?
Aa işte bunu bulduk.
Bir bilsem, komutanınız nerede?
Başçavuş Keegan orada içeride.
Idaho Merkez. Ben Başçavuş Keegan.
Başçavuş.
İşgale uğradık. Acil tahliyeye ihtiyacımız var.
Orası tam bir keşmekeş başçavuş. Çok fazla düşman var. Alınmayı bekleyen yaralılar var. Vadinin altındaki tahliye merkezine gidin.
Oy.
Anlaşıldı binbaşı.
Şunu al. Al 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 al. Şunu al. Şunu tak.
Sizi gördüğüme sevindim beyler. Görünen o ki yardım gelmiyor. Buz bizi vurduğunda şu süper teknolojik zırh işimize yarayabilir. Adamları vadinin aşağısındaki tahliye merkezine götürme emri aldım. Adayı tamamen boşaltıyorlar.
Efendim, yeni düşman kuvvetleri geliyor.
Mevzileri tutun!
Göz teması sağladık.
Bunlar ne sikim yaratıklar böyle?
Neredeler?
Maksimum zırh.
Koru beni. Yakın itleri. Ateş açın.
Enerji kritik seviyede.
Hadi bakayım.
Siktir, yine geliyorlar.
Yine mi? Gel, sorun yok.
Geldikçe geliyorlar.
Gelsin. Ha. Büyüklerden bir tane daha gitti. Küçükler de burada mı? Sorun yok.
Maksimum zırh.
Hallederiz.
Bir şey duydum.
Geliyorlar!
Nerede? Nerede? Nerede?
Püskürtün şunları.
Dikkat edin, yine geliyorlar.
Bunlar da ne böyle be?
Uzaylıya benziyor ama.
Enerji kritik seviyede.
Sanırım gitti büyük olan. Oradaymış.
Siktir, siper alın.
Beni öldürme, beni öldürme.
Dikkat edin, onlardan daha bir sürü var.
Eh, tamam, ben öldürdüm. Bu kadar mı?
Pekala, hemen vadiden aşağı iniyoruz. Hadi gidelim, yürüyün, yürüyün.
Mantıklı bir karar. Hemen.
Ahmet, buraya gel. Buradan çıkıyoruz.
Hihi, uhu, uhu. Hadi bakalım.
Pekala, gidelim.
Şöyle kullanayım, kullanayım da daha rahat.
Dikkat edin, arkamızdalar.
Benim için en azından.
Orospu çocuğu!
Aa!
Ah. Kurtaramadık onu.
Geliyorlar, on iki yönünde.
on iki yön karşısı oluyor.
Ateşe karşılık ver!
Gitti.
Ah siktir, yine geliyorlar.
Yine mi?
Tam önümüzde.
İsabet alıyoruz.
Halletmeye çalışıyorum.
Gazla gazla!
Yürü yürü yürü!
Ha, umarım senin başına bir şey gelmez.
Bütün birimler, burası Akbaba dört. Düşman hala peşimizde. Kilitlenemiyoruz, kurtulamıyoruz.
Gitti.
Lanet olsun, isabet alıyoruz, ondan kurtulamıyorum.
Solundalar, solda!
Vuruldum, vuruldum, düşüyoruz.
Al işte.
Havadan geliyor.
Aa!
Diğer araba da mı gitti? Ha, en son şöyle gidiyordu.
Nomad, düşen hava aracımızdan acil yardım çağrısı alıyorum.
Hop.
Hemen bağlayın şunu.
Mayday, Mayday! Beni duyuyor musunuz? Ben Helena Rosenthal.
Tepemizdeler.
Aracımız nehir yakınında düştü. Sanırım pilot öldü.
Al işte.
Enkaz bölgesine git Nomad.
on iki yönünde.
Karargah o sivilin oradan tahliye edilmesini istiyor.
on iki. Karşısı.
Sizi alması için başka bir araç ayarlayacağım.
Karşısı değil ama.
Anlaşıldı.
Tamam, başka?
İşte enkaz alanı. Gidelim.
İnmemi mi istiyorsun? Abi ben gayet iyiydim ya. Neyse. Devam o zaman ha.
Maksimum zırh.
Biri beni buradan kurtarsın!
Dayan, yoldayız.
Enerji kritik seviyede.
Baba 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 baba. Nasıl da ge- öyle geziyorlar. Sen beni gördün mü? Görmemiş gibisin. O zaman daha da yakınlaşıyorum ben.
Çabuk olun! Onlardan bir sürü var.
Sakin ol Helena. Varmak üzereyiz.
Hehe. Mermiler sınırsız olunca rastgele sıkabiliyorsun. Ama bak bu, bu da olur. Neredesin? Ha? Gösterin kendinizi. Hadi bakalım. Göremiyorum ben. Rastgele sıkıyorum. Gördüm, gördüm, gördüm. Gitti. Gelin abi. Ben buradayım. Heh, Prophet da geldi.
Helena, iyi misin?
Sıkıştım! Kapı açılmıyor. Yakıt kokusu var. Lütfen beni buradan çıkar.
Ha ha.
Nomad, ben onu enkazdan çıkarırken onları uzak tut. Dayan!
Bu silah da iyiymiş ha.
Nomad, o şeyleri benden uzak tut.
E tutmaya çalışıyorum. Tutuyorum.
Dayan! Çok az kaldı.
Tutmaya çalışıyorum diyecektim. Hayır, direkt tutuyorum.
Biraz daha. Ah! Yaralı mısın?
İyiyim. Sağ ol.
Yere yat!
Hop.
Yok gibi. Oraya mı gitmem lazım? Geliyorum. Ee, ben yine sıkıştım.
Ekip Raptor orada bekleyin. Hava aracı intikal halinde.
Şu uçak savarı al ve bizi koru.
Tamam ya. Azar yedik yine.
Bu tarafa!
Binin abi. Binin abi.
Buraya! Buraya!
Binin abi. Ben koruyorum. Benim binmemi umarım istemezsiniz. Ben koruyorum.
Onu araca götür. Biz seni koruyacağız.
Sivili gemiye çıkar. Fazla vaktimiz yok. Şu orospu çocuklarını benden uzak tut.
E, gel.
Prophet, sen onunla git. Siz havalanıncaya kadar koruma ateşi açacağım.
Doğru.
Uçak gemisinde görüşürüz Nomad. İyi şanslar.
Eyvallah. Bindiniz mi? Güzel.
Onları oyalayın. Buradan gidiyoruz.
Henüz ortada gözükmüyorlar. Abo.
Nomad, herkesi buradan götürüyoruz. Kıçını kaldırıp tahliye merkezine yürü. Seni tek parça halinde istiyorum. Giysindeki verileri kaybetmeyi göze alamayız.
İstenmek güzel bir duygu binbaşı.
Kore güçleri vadiyi çoktan terk etmiş. Fakat arkalarında batarya...
Geç kaldım.
Siktir be.
Savunma
Geç kaldım. Tamam.
Onları oyalayın. Buradan gidiyoruz.
<laughs> Tamam, benim hatam, geç kaldım.
Nomad, herkesi buradan götürüyoruz. Kıçını kaldırıp tahliye merkezine yürü. Seni tek parça halinde istiyorum. Giysindeki verileri kaybetmeyi göze alamayız.
İstenmek güzel bir duygu binbaşı.
Kore güçleri vadiyi çoktan terk etmiş. Fakat arkalarında batarya birimleri bırakmışlar. Onları şu an bizim çocuklar kullanıyor. Dikkat et.
Ah siktir be.
Savunma pozisyonları.
Ben kaçıyorum o zaman. Koşa koşa hem de.
Düşmüyor. Gelmeye devam ediyor. Geri çekilin, geri çekilin.
Ben koşuyorum, ben koşuyorum, ben koşuyorum. Ben koşuyorum. O sağlam bir hasar verecek gibi. Ben koşuyorum.
Ulan çıldırttın beni, vakit daralıyor. Bu mevziyi daha fazla elimizde tutamayız.
Enerji kritik seviyede.
Hemen buraya gel.
Ya, tamam be. Geliyorum. Gidecek misiniz?
Hadi çocuklar.
İyi, ben gidiyorum. Siz bekleyin burada o zaman.
Lanet olsun. Bu şeyi atlayamayız.
Ateş! Ateş!
Koş. Koş. Geldim.
Nomad, son kuşlarımız da uçmak üzere. Bu adadan canlı çıkmak istiyorsan kıçını hemen kaldır ve buraya gel.
Tamam, geldim. Şunu da aldım mı? Tamam.
Haydi gidelim. Nomad, vadiye doğru ilerliyorlar.
Yaralıları çıkartana kadar bu mevziyi tutmak zorundayız.
Sen bana çok fazla ateş ediyorsun. O da gitti. Tamamdır. Aa, ıskaladım.
Ah siktir, geri çekilin.
Geber ibnenin evladı.
Hepsini vuran benim ama neyse.
Burası Akbaba on dört inişe hazırız.
Aa, o var.
Tahliye için beklemede kalın.
Pekala, buradan gidiyoruz. Herkesi bu adadan götürüp sonra yeniden toplanacağız.
Ha, o, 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 o dost.
Geliyor, o makineye kim olduğumuzu gösterelim.
Şuna bak, üzerimize doğru geliyor.
Tank savarları o tepeye istiyorum. Jackson! O sırtı tutun. Biri şu bataryanın başına geçsin.
Emredersiniz.
Aa!
Vallahi bitti.
Ateş açıyor.
Mermi de bitti vallahi, bir şey değil mi? Adam bana mısın demiyor. Bitti yani.
Ahmet, Akbaba on dört gitmeye hazırlanıyor. Bu adadan canlı kurtulmak için bu son şansın.
Eyvallah, tamamdır.
Hadi efendim, bu taraftan.
Kaldır kıçını.
Abo. Ulan nereye geldiler ya?
General Patton adına nedir lan bu? Defol buradan Akbaba. Bu orospu çocuğu tamamen bana ait.
Size ne olacak efendim?
Ben bir denizciyim evlat. Gerekirse denizin üstünde yürürüm. Ben bu gerizekalıyla uğraşırken sen de adamdan defol.
Oha.
Gel bakalım orospu çocuğu.
Sıkı durun. Çok ağırız. Sanırım başarabiliriz. Tutunun.
Ah be.
Efendim!
Hani camdaki ya da duvardaki sineği böyle pırt diye böyle ezersin ya. Ses efektini yapamamış olabilirim. Ha işte o şekilde öldü. Aa, bölüm bitmiş. Okey, tamam. Çok kısa oldu ama ya. Tamam, çok kısa oldu. Ben e, devam ediyoruz o zaman.
Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Tutunun, yaklaşıyorlar. Dikkat, dikkat! Aa!
Pilot vuruldu. Kokpiti aç.
Pilotu kaybettik. Şuraya gir Teğmen. Hızla düşüyoruz.
Hadi bakalım. Bana kaldınız.
Yukarı çek. Yukarı çek.
bir dört burası merkez, duyuyor musun?
Eh.
Merkez, ben Nomad, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri U S S Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun?
Ha, aynen.
Olumlu.
Güzel, onlarla kal. Seni vadiden geçirecekler.
Bizimle kal Nomad. İlerideki kampta saldırıya uğramış denizciler var. Tahliye etmeye gidiyoruz.
F otuz altı eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi beş dakika.
Anlaşıldı.
Vay be. Tank kullandık.
Nomad yukarıda kal. Biz onları toplarken yukarıya göz kulak ol.
Anlaşıldı.
Tamamdır.
Düşman görüldü. Nomad düşmanla çarpışmaya hazır ol. Tamam indik. Nomad bizi koru, yaralıları araca alalım.
Oo, kullanım, kullanım çok zor. Kullan, kullan, kullanımı inanılmaz zor. İnanılmaz zor. Ee, fazla köşeye geçti.
Merkez, yükü aldık ve kalkışa hazırız.
Hava sahasını temizle Nomad. O kuşları yerden kaldırmamız gerek, tamam.
Tamam, şu iki.
Anlaşıldı.
Ah, tamamdır.
Aferin Nomad, iyi iş çıkardın.
Hop, fazla aşağı indim ama.
Gökyüzü temiz. Tüm birimler, hava sahası temiz. Kalkış işlemine devam edin. Nomad, dost birimlerle kal.
Minnettarız Nomad. Vadinin birkaç kilometre yukarısında bir tahliye noktası daha var.
Topukla Nomad, bizi izle.
Tamamdır.
Şunu düzgün tut. Burası tam fırtına vadisi.
Küre genişliyor.
Harbiden öyle.
Solda kal Nomad, buzdan uzak dur.
Baksana, harbiden genişliyor yani. Net bir şekilde belli. Bura, burası.
bir sekizden altı beşe, orada hayatta kalan birini görüyor musunuz?
Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız.
Allah kahretsin. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. üç kilometre doğuda.
Anlaşıldı.
Heh, gidelim. Şöyle.
Nomad, vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla, tamam.
Anlaşıldı merkez.
Tamamdır.
Burası Akbaba iki sıfır. Acil hava desteği bekliyoruz.
Dayan Akbaba, yoldayım.
Elini çabuk tut Nomad.
Eh.
Kalkış için gökyüzünü temizle. Tamam. Merkez, burada zulalanmış Kore cephanesi var. Constitution'a götürmeliyiz ama yükümüz çok fazla. Onlar alabilecek bir kuş var mı?
Anlaşıldı iki sıfır, bir sekiz, altı beş. Oraya gidin ve cephaneyi toplayın. Nomad, gökyüzünü kontrol et.
Anlaşıldı merkez. Nomad koru bizi.
Ulan. Bir yerinizde durun. O ne yapıyor? Yerinizde durun. Hah, o gitti.
Iskaladım. Her zamankisi gibi. Haha. Heh, şu o da gitti. Şöyle biraz havalanalım mı? Hiç de denk getiremiyorum. Ah, denk getirdim.
Akbaba iki sıfır, ben Nomad. Gökyüzü temiz.
Hayır, temiz değil.
Anlaşıldı Nomad, kalkışa devam ediyoruz.
Bir tane daha var.
Tamam, havalandık. Yardım için sağ ol Nomad.
Ah tamam, şimdi temiz.
Kuşları uçak gemisine geri götürelim.
Tüm birimler, ilerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak. Dikkatli olun, tamam.
Anlaşıldı merkez. Düşman her yerde ama elimden geleni yaparım.
Doğru. Dostlarımızı satmayız. Hadi bakalım. Aa, hayır. Ee, tamamdır. Ölüyordum.
Ah siktir, bu ibneler çok hızlı. Konvoyun her yerini sarmışlar. Zımbalayamıyorum. Bizimkileri burada benzetiyorlar. Lanet olsun, konvoyun işi tamam çocuklar.
Aynen.
Onlar için bir şey yapamayız. Buradan çıkalım. Merkez, konvoyu kaybettik. Üsse dönüyoruz.
Anlaşıldı. Çıkabiliyorken oradan çıkın.
Nomad, üsse dönüyoruz. Bizi izle, sana yol göstereceğiz.
Aha gitti o. Şöyle hadi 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 hadi. Ha, bu da gitti. Bizimkiler de gitti. Bu da gitti.
Ah siktir. Paramparça oluyorlar.
Hay aksi. Zavallıcıklar ya.
Harbiden.
Onlara artık yardım edemeyiz. Bu adadan hemen gitmeliyiz.
Doğru. O ne lan? Bu ne? O, o ne lan? Aa gitti.
Oradan çıkabildiğimize inanamıyorum. İyi iş Nomad.
Harbiden gitti.
bir sıfır dokuzda uçuş düzenine dönüyoruz. on dokuz kilometreden geri sayım. Onları tek parça halinde götürelim.
İyi uçuş Nomad. Uçak gemisinden yirmi kilometre uzaktasın. Gökyüzü temiz. Onları eve getirin çocuklar.
Nomad, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık.
Aa.
Yanımda Prophet ve Helena var. Sen neredesin?
Duyuyorum Psycho, yoldayım. Tahmini varış süresi on dakika.
Elini çabuk tut ahbap. Sana ufak bir hediye getirdim.
Tamam. Bitti mi? Bölüm. Aynen bitti. O zaman bu sefer gerçekten bölüm sonu diyoruz. Bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.